Aşkımız temelli, hem yerli hem milli, istikamet belli.
Allah'ın izniyle on dört Mayıs'ta önce dünya liderini, Türkiye'nin liderini, dünya mazlumlarının umudunu Sayın Cumhurbaşkanımızı Recep Tayyip Erdoğan'ı tekrar Cumhurbaşkanı seçtirene kadar ne ıslanmaktan korkacağız ne yorulmaktan. İnşallah Kocaeli'den en büyük desteği vereceğiz. Söz mü? Söz mü? Yolunuz açık olsun Allah'ın izniyle. Zafer inananlarındır.
Görüyor bu millet, doğruya doğru. Çoktan bitti zillet, doğruya doğru. Kulak ver türküye, doğruya doğru. Mesele Türkiye, doğruya doğru.